Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ses bilgisi kısa videolarının 6.sıyla karşınızdayım. Bu videomuzda ünlü türemesini işleyeceğiz sizinle. Daha önce ses bilgisini uzun bir video halinde yayınlamıştım ama isteyenler küçücük boşluklarında bile izleyebilecek bir video bulsunlar diye bütün Türkçe konularının alt başlıklarında kısa videolar halinde çekeceğim. Hizmetinize sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen detaylara geçelim. Evet, ünlü türemesi. Neler dediğine bir bakalım arkadaşlar. Cık cik eki alan bazı sözcüklerde ek ile sözcüğün arasına a, e, i, i ünlülerinin türediği görülür. Şimdi az sözcüğü cık ekini aldığında azcık olması lazımken azıcık olur. Şu yazım yanlıştır. Dar sözcüğü cık ekini aldığında darcık olması lazımken daracık olur. Bu yazım yanlıştır. Bircik olması lazımken biricik olur. Fakat türeme yani oluşma serüveni bu olmasına rağmen bu yanlıştır arkadaşlar. Gençcik, evet oluşma serüveni budur ama gencecik şeklinde yazmak zorundayız. Ünlü türemesi bu arkadaşlar. Hemen bir şey söyleyeyim. Öğrencilerimizin bize sıkça sorduğu ama benim buraya yazmak istemediğim, zihin karışıklığı olmasın diye bir durum var. Ama çok kısa bahsedeyim bununla ilgili. Biliyor, gidiyor, işte susuyor gibi örneklerde ünlü türemesi var mı hocam sorusu. Arkadaşlar aslında bilmek yor ekini alınca araya i gelmiştir. Susmak yor ekini alınca araya u gelmiştir. Gitmek yor ekini alınca araya i gelmiştir. Aslında ünlü türemesi var mı? Var. Fakat çok net bir şey söyleyeceğim. Dikkat edin lütfen. ÖSYM ünlü türemesi örneklerinde bu tür kelimeleri sormuyor. Genellikle şu ve benzeri sözcükleri soruyor. Yorumsuz aktarıyorum. Bakın ÖSYM sormaz kesinlikle demek başka bir şey ama gerçekten bu zamana kadar hiç bunları ünlü düşmesi, türemesi örneği şeklinde almadı. Mesela ek eylemin i'sinin düşmesini de genelde sormuyorlar. Bu tür türemeleri de sormuyorlar gençler. Evet, bu kısa bir başlıktı. Kanalımı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum gençler.